Evet, sevgili meslektaşlarım merhaba. Bu bizim Enes Bey'le ilk videomuz. Kütüphane otomasyon sistemleri hakkında konuşacağız. İkimizin de uzmanlık alanlarından birisi olan Koha Kütüphane Otomasyon Programı hakkında siz, sizlerle tecrübelerimizi paylaşacağız. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim çok şükür. Sağ olun hocam.
Evet, Koha bizim sevdamız, kütüphane otomasyon programı. Koha'yı biz çok seviyoruz bir kütüphane hocaları olarak. Neden Koha'yı çok seviyoruz? Çünkü kütüphanecilik mesleğinin standartlarına saygılı bir otomasyon sistemi. Dünyada en çok yazılımcısı olan, en çok gönüllüsü olan kütüphane otomasyonlarından bir tanesi. Sen e, Enes şeyle nasıl tanıştın Koha'yla?
Hocam Koha ile üniversite dönemlerimde tanıştım. Ee, açık kaynak kodlu olduğunu öğrendikten sonra bilgisayarıma kurdum. Sanal sunucu üzerinden Ubuntu'yu kurdum. Ubuntu'nun üzerine de Koha'yı kurdum. Ee, öyle o şekilde bir tanışma e, sürecim oldu. Arka plan kodlarına merak saldım. Daha çok programlama altyapısına. Perdeliyle kodlandığını öğrendim. MySQL veri tabanı kullandığını öğrendim.
Aslında sen Koha'nın daha çok yazılım yazılımsal boyutunu da öğrenmişsin.
Evet.
Ama bir kütüphaneci, bir uygulamacı olarak da Koha'yı kullanmak ya da demosunu kullanmak çok daha kolay. Bunun için e, Koha konusunda kendini geliştirmek isteyen meslektaşlar, meslektaş adaylarımızın bir Koha kütüphane otomasyon sistemi kurmasına gerek yok.
Evet.
Bunun için şimdi birazdan e, ekran paylaşımında da sizlere göstereceğim.
Hı.
E, hemen gösteriyorum. Bir saniyenizi alacağım. Evet, ekranda gördüğünüz Koha, Koha'nın Koha Kütüphane Otomasyon Programı'nın e, web sitesi. Eğer Koha konusunda demo hesapları kullanmak istiyorsanız, yani Koha'nın e, Koha nedir, nasıl kullanılır, kataloglama nasıl yapılır, sağlama modülü nasıldır, otorite modülü nasıldır, bunları öğrenmek istiyorsanız e, ekranda gördüğünüz e, demo hesaplarını kullanabilirsiniz. Bu demo hesaplarında istediğiniz testleri yapabilirsiniz. Belirli bir süre sonra e, bu yaptığınız bütün değişiklikler silinecektir. Ee, özellikle ben meslektaşlarıma, öğrencilere e, bu demo hesaplarını tavsiye ediyorum. En azından mesleğimizin standartlarını uygulamalı olarak uygulayabilecekleri e, bir alan. Peki, tabii biz Koha diyoruz. Koha dünyada ne kadar kullanılıyor? İşte ekranda gördüğünüz Koha Kütüphane Otomasyon e, programının e, dünyada kullanıldığı lokasyonlar, üniversiteler, halk kütüphaneleri. E, ülkemizde de Koha özellikle halk kütüphanelerinde kullanıldığı için dünyada en çok kullanılan e, ülkelerden bir tanesi e, Türkiye. E, bu açıdan sizlere ben e, bu adresleri tavsiye ederim. Bu adresleri biz e, YouTube'da linkim, YouTube videomuzun altında link olarak da paylaşacağız.
Ki diyelim ki Koha konusunda e, Enes e, öğrencilerin aklına bir konu takıldı. Bu konuda ne yapacaklar? İstersen biraz da e, seninle oluşturduğumuz ve içinde çeşitli uzman arkadaşlarımızın olduğu e, web sitesinden de biraz bahset.
Kütüphane otomasyon nokta com internet sitemiz, e, kütüphane otomasyonlarında aklımıza takılan her türlü soruyu cevap bulabileceğimiz bir platform. Hızlıca üye olduktan sonra soru sor butonuyla sorumuzu soruyoruz ilgili kategori altında. Alanında uzman kişilerimiz yer alıyor. Yordam'dır, Koha'dır. E, bu sadece kütüphane otomasyon değil, aynı zamanda Open Journal System, O J S, Açık Dergi Sistemi gibi çeşitli alanlarda da kita-, e, kategoriler bulunmaktadır. Bunlar alanda soruları sorduktan sonra uzman kişilerimiz cevap size en uygun cevabı veriyor.
Evet.
Bu sayede, e, hızlı bir şekilde reaksiyon almış oluyoruz ve soru çeşidi arttıkça sizin sormuş olduğunuz soru daha önce başkası tarafından sorulacağı için Google'da da çıkmış olacak. Bu sayede daha hızlı bir şekilde aradığınız soruya cevap bulmuş olacaksınız.
E, peki öğrencilerimiz kendilerini geliştirdiler ya da bu konuda e, daha önce sahada çalışan şu an meslektaşlarımız e, bu sitede de uzman olarak olmak istem olmak isterlerse bir de tek yapmaları gereken info at kütüphane otomasyon nokta com e, mail adresine mail göndermeleri. Böylelikle kendi tecrübelerini, bilgilerini bu site üzerinden paylaşabilirler.
Evet.
E, şimdi sana ben bir şey soracağım.
Evet, evet hocam.
Doğal olarak hepimiz e, şöyle ekran paylaşımını şey yapayım. Evet. Ya tabii hepimiz bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz, e, bir şeyler yapıyoruz. Öğrendiklerimiz de bizde kalıyor. E, seni mesela bu tür paylaşımlara iten etken neydi? Sen öğrenciliğinde bilgilere ulaşmakta zorluk mu çektin ya da uzmanlardan gerekli desteği alamadın mı? Bundan dolayı mı bu şekilde e, bir site kurmaya karar verdin?
Şöyle, üniversitedeyken, üniversite üçteyken, e, elimde bir sürü kaynak, bir sürü doküman vardı. E, okulda oluşturduğuma, yaptığım sunumlarda ya da arkadaşlarımdan aldığım. Bunları e, paylaşma arzusu içime doğdu. Lise dönemlerinde de web sitesiyle uğraşıyordum, özellikle WordPress'te. İnternet sitesi kurmak istedim. Birçok araştırmaya girdim, kaynaklar izledim, İngilizce, Türkçe dokümanlar okudum. İnternet sitemi kurdum, orada paylaşım yapmaya başladım. Pandemi döneminde paylaşımlarımı daha da arttırdım. E, alanımda da internet sitem belli bir seviyeye ulaştığını fark ettim. Belli bir talep gördüğünü fark ettim. E, yaptığım tüm dokümanları arkadaşlarıma bu platforma davet ederek burada bilgilerini aktarmalarını istedim.
E, ama ne yazık ki bizim alanda hani bazı arkadaşlar paylaşımlarını yapmak istemiyorlar ya da çekiniyorlar. Tam nedenini bilmiyorum. E, belli bir yerde de tabii ben de şahsi olarak zorlanıyorum. Belli bir yerde tıkanıklığa gidiyor ve hani dedik ki kütüphane otomasyon herkesin olsun istedik. Sadece hani bana ait değil, herkesin paylaşımlarını yapabileceği bir şey kuralım istedik. Bu da soru cevap şeklinde olsun istedim. Sizinle iletişime geçtim hocam. Siz de sağ oldunuz, sağ olun, beni kırmadınız. Ee, böyle bir platform kurduk. Bu platform hepimizin platformu. Tüm meslektaşlarımız, tüm öğrenciler, tüm arkadaşlar bu platformda aklına takılabilecek her türlü soruyu, yani sadece otomasyon değil, aklına takılabilecek her türlü soruyu sorabilirler. Ee, zamanla belli, belli süre sonra bu platformun günlük rağbet, günlük ziyaret edilebilecek hale geleceğini de düşünüyorum. Hani kütüphane otomasyonda bugün ne sorulmuş şeklinde. İnşallah da bu alanda faydalı olur.
İnşallah ben bilgi paylaşıldıkça çoğalır, e, çoğalır diye düşünüyorum. E, umarım e, bu site hak ettiği yeri alır. Çünkü ben de mesleğimizde gördüğümde ne yazık ki bilginin paylaşımı konusunda bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Hepimiz bir şeyleri biliyoruz ama paylaşmaktan ya çekiniyoruz ya da uygun platformlar bulamıyoruz. E, bu tür platformlar bizim daha çok sosyalleşmemizi sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Peki bundan sonraki videolar ne olacak Koha'da? Pratik şeyler mi bahsedeceğiz?
Yani,
Nelerden bahsedeceğiz?
yani bundan sonraki videolarımız Koha'nın modüllerini tanıtmak, modüllerinin kullanımı, altyapısı, entegrasyonları, Koha nedir, yani neler yapılabilir, rapor nasıl çıkarılabilir gibi çeşitli alanlarda Koha'ya yönelik, başlangıçta Koha'ya yönelik, belli bir zaman sonra da diğer açık kaynak sistemlerine yönelik e, videolar düşünüyoruz.
Evet.
Tabii alanında uzman kişiler yine diğer e, açık kaynak kodlu olmayıp da Sersi Dynes gibi bu alanda uzman kişiler bu alanda da videolar yayınlamak isterse tabii bunlara da hayır demiyoruz. Gelip bilgi birikimlerini paylaşabilirler. Biz de çok da mutlu oluruz.
O, o zaman bizim kanalımız herkese açık. E, bu tür uygulamalardan eğer e, kendi otomasyonunu tanıtmak isteyen ya da e, bildiği bir konuda bizimle bilgisini paylaşmak isteyen e, arkadaşlara platformumuz açık.
Evet. Evet, evet.
Evet, e, ilk video kısa olsun diyoruz.
Evet.
Bütün meslektaşlarımızı bundan sonraki e, videolarda takip etmelerini istiyoruz.
Teşekkür,
Dediğim gibi kendileri de e, bu videolarda konuk olarak e, bizlerle bu ekranları paylaşır. Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar.